Şöyle beyaz.
Akyaka'nın üst taraflarında bir yerdeyiz şimdi Muratca ile beraber.
Burayı da Zeus yapıyordu galiba.
Daha sonra tabii Muratca kanalında bu evin nasıl yapıldığı ve yaşam hikayesi anlatılacak.
Ben size bir meyve tabağı yapayım ya. Böyle olur mu ya? Herkes
Gelmişken hemen kameraya sarıldık. Öyle ben bir ön çekimler yapıyorum. Oo, çakalım.
Herkes abi ne oluyor?
Maşallah maşallah. Abi kamerasız dolaşmam.
Şunu takar mısın?
Takarım.
Şimdi Süleyman abi, böyle bir yapı yapıldığında, inşaat falan yapıldığında, onun yanından geçerken veya işte eskiden nasıldı, çalışanlar nasıldı?
Nasıl gidiyor bakalım? Güzel gözüküyor. Düz gözüküyor, fena gözükmüyor. Oraları mesela
Bizim işte abilerimizdi, babalarımız, dedelerimizdi, şu an işte bizden yaşı büyük olan. Böyle mutlaka bir tane amca görürüz orada yani. Şu çalışanlara bak.
Hı.
Hoş geldiniz. Ben ekolojik mimar Aslı Tekin. Benim evimi yapıyoruz.
Tamam.
Siz kimsiniz acaba?
Ben Süleyman İlter efendim.
<laughs> Memnun oldum.
Memnun oldum.
Evet, biz burada toprak ve kenevir ev yapıyoruz.
Ona bak.
Ben zaten 8 senedir bu işle meşgulüm. Bu benim profesyonel işim. Bu sene kendimize yapıyoruz neyse ki.
Hı hı.
Saman evler, kenevir evler, toprak evler. Yani nefes.
Kenevir bunun neresinde?
Bakın şu karşı duvar kenevir duvar. Çok iyi izolasyonu var, yanmaz, nefes alabilir, pestisit yani böcekler gelmez kokusundan dolayı. Ve Türkiye'deki ilk kenevir duvardır bu şu an. Yani Türkiye için yeni bir malzeme diyebiliriz inşaat sektöründe. Ama dünyada şu an tabii hızla yükselişte.
Peki bu samanla arasındaki fark?
Saman da izolasyonu yüksek bir malzeme ama samana göre kenevirin izolasyonu çok daha iyi. Yanmazlığı çok daha iyi. Bir de tabii ki 3 ayda yetişen bir bitki. O yüzden çok ekolojik, çok sürdürülebilir. Her 3 ay ekip yetiştirip hasat edip tekrardan ekebiliyorsunuz.
Bulabiliyor muyuz? Türkiye'de var mı?
Türkiye'de evet, endüstriyel kenevir ekimi şu an destekleniyor devlet tarafından.
Hı hı.
Birkaç ilimizde, mesela bunlar Sivas'tan geldi. İşte İzmir, Sivas, birkaç Samsun var galiba.
Samsun. Hı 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 hı.
İşte belki Kayseri
Bununla gemi bile
Hı hı.
olabilir. Tam emin değilim.
yapmaya başladı. İnanamaz.
Birkaç ilimizde şu an ekiliyor.
Yani.
Bildiğimiz kadarıyla bunun 1940'lardan beri Türkiye'de kenevir ekim yasası, izne tabi bir uygulama var. Ama buna bir talep olmamış bu zamana kadar. Bu bitki pamuğa verdiğimiz suyun %30'unu istiyor. Herbisit, pestisit, hiçbir ilaç kullanılmıyor. Gübre ihtiyacı yok. Çevreye yararlı, ekonomik ve zahmetsiz. Yani karbon neutral da değil, karbon negatif. Çevresini temizliyor, toprağı ıslah ediyor. Bundan sonra diktiğiniz ürünlerden daha çok hasat alabiliyorsunuz. Yani faydaları saymakla bitmiyor.
Neden bu duvar toprak değil de bu duvar toprağın bir sebebi var. Yani işte kuzey ve güney
Kuzeye bakıyor.
Hı hı.
hakim rüzgarlarını nereden aldığı, işte güneşi nereden alacağı, güneşi nerede depolayacağı vesaire gibi.
Hı hı.
Yani kuzeyde olabildiğince izolasyonlu ve soğuğa, sıcağa maruz kalan yerlerde daha izolasyonlu teknikler tercih ediyoruz. Güneyde daha çok ısıyı tutabileceği için, çünkü toprak büyük bir soba gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Yani ısıyı içine hapsediyor. Şu an kireç sıvayla saman duvarlarımızı koruma altına alıyoruz. Bu suya dayanıklı bir sıva çeşididir. Yine nefes alır.
%1 dahi olsa beton yok.
Hiçbir şekilde çimento yok.
Hiçbir yerde beton yok. Ama şu görünüme bakar mısın? Böyle sanki
Yani
boyanmış beton gibi sanki duruyor.
Görünüyor. Bu benim hayalim aslında, yapabilseydim ben de kenevirle yapacaktım o evi. Paul'un da. Paul bu arada bunu tamamen endüstrisine girdi. Bununla cam yönü gibi izolasyon malzemesi, tiny house yürüyen, 1000 kilometrede yürüttü. Bununla yapıyor. Kenevir bence mucize. Bu kenevir bir kere erkek kenevir. Herhangi bir madde de içermiyor içerisinde bizim bildiğimiz. Ve biz bunu aslında bütün endüstride, kıyafetten tutun pamuk yapımında her şeyde kullanılıyor. Biz de o kullanılan ve çöpe attıkları sapın talaşlanmış halini kullanıyoruz. Bakın. Kenevir sapının talaşı. Harika bir izolasyon. Dışını sıvamanıza gerek bile yok. Yağmur içeriye almıyor. Çok büyük bir nefes alımı var. Çok iyi bir hava tutumu var. Yani topraktan daha iyi dayanıyor. Hiçbir şekilde içine alev almıyor. Bu kalınlıklı bir duvarda değil. Şu kadar kalın bir kenevir duvarda.
O ısıyı en ufak bir şekilde hissetmiyorsunuz.
Arkadaşlara bakıyorum da hep böyle bir yerlerde gördüğüm şeyler, profiller, yüzler, tamam mı? Diyorum ki onu nerede gördüm, onu nerede gördüm. Şimdi güneşi hatırladım. Şeyde Aslan'ı orada görmüştüm.
Şimdi Güneş önce bana gelmek istedi. Çok doluydum. Aslı dedim bak böyle bir profesörümüz var. Daha şey ihtiyacı var. Oraya gitsen hem daha çok şey öğreneceksin ki daha çok şey göremiyorlar gördüğün gibi. Bu arkadaş önce oradan Aslı'ya geldi buraya. Bu Aslı'dan diğer Aslı'ya, Nefes Vadisi'ne geçmiş. Şimdi benim buraya geleceğimi duyduğu gün ben de buraya geri geldim.
Güneş, seni geçen gün Milas'ta bir yerde gördük 3 gün önce. Şimdi burada gördük. Hayırdır?
Ben sizi takip ediyorum sinsi gibi.
Özel.
Ben İzmir'de oturuyorum. Yazın işte böyle gönüllü olarak çalışıyorum çeşitli yerlerde.
Hemen de başladı.
Abi bu arada abi barınmayla ilgili videolarımız çok var ya.
Diğer arkadaşlar da İtalyan.
Barınmayla ilgili biz yurt dışında belki çok fazla örneği vardır ama biz ülkemizde bir şeylerin peşinde koşan ikili olabiliriz. Ve bu yolda güzel insanlara çıkıyor ve neler öğreniyoruz? Gösterdiğimiz için de birileri neler öğreniyor? Zaten söylediler. Ben çok fazla konunun uzmanı değilim ama yolda öğreniyoruz biz de. Bizim kafamızda da bir sürü ışıklar çarpıyor tabii ki. Kenevir, kenevirin faydalarını, kenevirin neden bunun içinde, neden bu duvarın içinde olduğu ile ilgili hep söylediler zaten.
Evet.
Biz tabii ki Süleyman ve Muratca kanalı olarak videolar çekiyoruz işte. Aslanım da burada.
He can fly but he doesn't want.
Merhabalar.
Merhaba. Yüzünüzün gülmesi çok önemli bir artı.
Hoş geldiniz. Şu an kenevir duvarlar, kenevir duvarının üstünde oturuyoruz.
Ağaçların duvarın üstünde oturuyoruz.
Türkiye'nin ilk kenevir duvarları arkadaşlar bunlar. Normalde yurt dışında kireç bazlı bir karışımla örerler. Fakat tabii ki ben daha da ekolojik olmak adına toprak bazlı, yani hemp clay dediğimiz bir karışımla bunları ördüm. Daha ekonomik ve daha ekolojik tabii ki. Ve toprağımız da buradan kazdığımız arazimizden çıkan toprak.
Harika. Aslanım ekolojik mimar. Tam böyle benim sevdiğim işlerle alakalı bizim yaptığımız işlerin böyle birleştiği noktada tanıştık. Genel anlamda Lucky Spring Farm'ı çekmiştik. İzleyenler vardır. İzlemeyenler bir kanala girip izleyebilirler Muratca kanalında. Oradan esinlendiğimiz ve bize ateş veren, bize heyecan veren durumla Aslanım'la tanıştık. Dolayısıyla o zaman bahsettiğimiz bir konu vardı barınmayla alakalı ve işte toprak, çuval, ev falan derken konu buralara kadar geldi. Şimdi az önce bir başlık söyledi aslında. Beni çok heyecanlandıran bir başlık. Yani Türkiye'nin ilk kenevir duvarlı evini detaylarıyla beraber çekeceğiz arkadaşlar. Orayı çektiğimiz gibi iki blok halinde Aslanımın hem hayat hikayesi, life story'si hem de oranın genel yapımıyla alakalı teknik olarak verileri verebileceğimiz. Bunu da çok gönül rahatlığıyla paylaşabiliriz değil mi?
Tabii ki.
Yani
Doğal evler çok daha sağlıklı, çok daha ekolojik. Hem çevreye zararlı değil, hem insanlara zararlı değil. Toksik madde içermiyor. Çok fazla getirisi var. Plus, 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 plus çok fazla getirisi var.
evet. Detayları da Muratca kanalında geniş belgesel videolarımızda izleyeceksiniz arkadaşlar. Şu anda Süleyman Bey'in kanalı için çekim yapıyoruz. Güzel mi? Heyecanlı geçiyor mu?
Kanalın ismi ne? Süleyman Bey mi?
Süleyman Bey değil, özür dilerim. Yani ben ona sana saygımdan dolayı Süleyman Bey. Süleyman.
Son 3 harfi, <laughs> evet, Süleyman.
Süleyman.
Aynı zamanda öyle.
<laughs>
<laughs> Aynı zamanda son 3 harfi büyük harfle yazılıyor. Süleyman.
Şimdi evin planını da biraz anlatayım. Şurada salon, burası mutfak. Ortada bir tane yemek masası gibi olacak. Önümde 3 metre bir balkonum çıkacak. Yine orada da bir yemek masamız olur muhakkak.
Yeah, 1,000 people, 1,000 chimney. He has like the upper works. Has a whole
Siz kimsiniz?
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Kolay gelsin. Ne bu?
Bu doğal sıvamız, evet. Onun karışımını hazırlıyoruz.
Ne var içinde?
İçinde kireç ve kum var.
Kireç ve kum.
Evet.
Hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Ben de Murat Bey'i gördüm, dedim ki aa yalnız gelmiş.
<laughs> Bırakır mı hiç öyle biri?
Sonra bir baktım içeride.
Bak şimdi ya neler yapıyorlar ya. Vallahi bravo.
Fizyoterapistim.
Hafta sonu Nefes Vadisi'nde kampım var hatta, onu planladım.
Aa.
O gün geldiğimde ayrıntıları konuşmak için geldim.
Ha.
Burası tamamen doğal sıvı, aşağıda karıyor arkadaşlarımız. İçinde kum var normal.
Hı hı.
Kireç var.
Hı hı.
Sönmüş kireç dedi. Evet, sönmüş kirecimiz var.
Hı hı.
Çok az da renk katsın diye bildiğim bu toprağın kırmızı şeyinden, toprağından, kendi toprağından içine atıyor. Pigment gibi.
Hı hı.
O yüzden biraz hafif böyle süt, kahveli süt rengine. Bizim evi poşetlerle yaptık. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Poşetleri koyup vurunca, toprak sıkışınca bu.
Ha. Bu poşet mi burası?
Poşetleri ben yakınca hayır. Benimkiler böyle olduğu için poşet, benimkiler de böyle dümdüz çıkacak.
Hı hı.
Ama bu arkadaşlar poşet yerine kalıp kullanıyorlar.
Ha.
Sağlam ahşap kalıplar yapıyorlar.
Hı hı.
Sonra o kalıpların içine bu toprakları aynı bizim poşet ezdiğimiz gibi ezip sıkıştırıyorlar.
Kat ettim insanların videolarının geldiği sevgiyle.
Sonunda bu oluyor.
Bunun girmediği yer kalmadı.
Kalmadı.
Onun ilginç hobileri.
Yapmadığım iş kalmadı. Her yerde ben varım.
Olur mu? Beraber onlara gidelim.